Yalnız bir şey söyleyebilirim sadece. Yani bu dinlemelerle ilgili zaten ortada bir delil, bir mahkeme kararı falan yok. Bir iddia var. Yani bunu işte belli insanlar yaptı diye. Ben mesela çok hayret ettiğim konulardan bir tanesi, biliyorsunuz bu seçimlere 3 gün kala Suriye dinlemeleri çıktı. Yani Suriye ile ilgili yapılan bir toplantının şeyi piyasaya düştü.
Evet.
Dinleyenler belli canım.
İnternete düştü.
Dinleyenler belli, iddia değil.
Aynı klasik klasik Mehmet Ocak'tan tavrı.
Mehmet Ocaktan'dan geldi.
Ya
Hayır,
Evet.
bir saniye ya, bir şey konuşuyorum Allah aşkına.
hayır, dinleyenler belli yani.
Değişiklik olsun diye.
Ortada bir yok diyorsun da dinleme gerçek.
Biliyor musun sen, mahkeme kararı varsa çıkar bakalım, biz de bilelim.
<laughs>
Ya dinleme gerçek de kimin yaptığına dair bir kanıt ortaya konmadı diyorum. Bir mahkeme kararı yok diyorum. Bir dakika dinlersen ne söyleyeceğimi anlayacaksın.
Evet.
Polisler tarafından dinlenmiş işte başık.
Peki burada bu girdaba gene girmeyelim lütfen.
Mahkemeye falan gerek yok. Mehmet Ocaktan'a göre ben sadece şunu söyleyeceğim.
Evet.
Yani tuhaf bir şey. Fehmi Bey'in dediklerine kısmen katılıyorum. Şurası yanlış anlaşılabilir. Yani o Suriye toplantısının dinlendiğini öğrendiğimizde, yani kamuoyuna yansıdığında Zaman Gazetesi'nin birinci sayfası var. Zaman Gazetesi manşetinden dinleyen de, tamam mı? Bir ortada delil olmadığı halde birilerini suçlamak da aynı şekilde kötüdür, alçaklıktır diye manşeti var. Ve aynı gün vakfın, Gazeteciler Yazarlar Vakfı'nın yapmış olduğu açıklama var.
Evet.
Yani bu büyük bir suçlamadır, iftiradır diye. Fakat buna rağmen birkaç gün sonra Sayın Davutoğlu'nun, şimdi işte Başbakan adayı Sayın Davutoğlu'nun yaptığı bir röportaj var. Benim mesela hayret ettiğim şeylerden bir tanesi o. Davutoğlu o röportajda dedi ki, ya bu meseleyle ilgili elimizde bir kanaat var, bir delil yok, bir delile dayanarak konuşmuyorum, bir soruşturma devam ediyor falan dedi. Fakat keşke dedi bunlar üzerine almadıklarını söyleselerdi. Yani bunu reddetselerdi bu camia ile ilgili kişiler. Ya ben de diyorum ki ya zaten Zaman Gazetesi'nin manşeti şu anda o günkü birinci sayfası duruyor. Hatta editoryal yayınlamış.
Evet.
Yani bir gazetenin ifadesini belirten bir yazı yayınlamış.
Peki.
Vakıf, Gazeteciler Yazarlar Vakfı bunu reddetmiş. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin avukatı bir açıklama yapmış aynı gün. Bunu nasıl yani buraya şey yapıyorsunuz? Bakın şimdi işte Almanya'nın dinlediği Türkiye'yi 2009'dan beri ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi bununla ilgili kimsenin bir şey konuştuğu yok.
Yalnız benim söylediğim röportaj bu dinlemeyle ilgili değil, daha önceki tapelerle. Yani 15 ve 17 ve 25 Aralık
Ben sadece bir örnek için söylüyorum.
Peki.
tapelerle ilgili.
Peki.